Elazığ Sportif Olta Balıkçıları ve Su Hayatını Koruma Derneği tarafından düzenlenen KEBAN'da Fırat Turnası etkinliği sona erdi. Ve Su Hayatını Koruma Derneği tarafından KEBAN'da Fırat Turnası etkinliği gerçekleşti. Keban Barajı Çamlıtepe Mesire alanında gerçekleşen balık tutma etkinliğine yetmiş iki ilden iki yüz kırk iki yarışmacı katıldı. Elazığ Sportif Olta Balıkçıları ve Su Hayatını Koruma Derneği Başkanı Harun Bilecan, etkinliğin ilçe ekonomisi ve turizmine katkı sağladığını söyledi.
yetmiş iki ilden iki yüz kırk iki yarışmacıyla çok güzel bir hafta sonu geçirdik. Etkinliğimiz üç gün sürdü. Gelen misafirlerimiz kendi çadırlarıyla, kendi bot ve tekneleriyle konakladılar. Botu ve motor olmayan arkadaşlara biz güzel bir büyük tekne sunduk. Çok güzel görüntüleri bir, siz, sizlerle paylaşacağız.
Yarışmanın kıyı kategorisini Melih Mutlu, Mehmet Öncül, Aynur Kılıç, bot kategorisinde Zülfü Kaya, Ahmet Sayın, Gökmen Öztürkmen, Yakala Bırak kategorisinde de Veysel Akkurt, Yusuf Çam, Erkan Vural kazandı. Dereceye giren yarışmacılara çeşitli ödül ve plaketler verildi.